Merhaba arkadaşlar, bu da ikinci setimiz. Hemen hemen aynı türler var. Diğer setle sadece bir tür farklı olabilir ya da bir iki tür, o kadar. Yoksa yani hemen hemen aynı türler. Evet arkadaşlar, bakın böyle. Bak neler var bu setimizin içinde. Şimdi sizlere şöyle bir göstereyim. Bakın şurada Paraguense. Yine aynı bunda da o şekilde bolca koydum. Bu türlerimden, çok olan türlerimden bolca koydum arkadaşlar. Bakın böyle harika. Çok güzel böyle yer şey yapar yani, en azından sizlere bir saksı oluşturur bunlar. Çabuk çoğalıyor. Ve şöyle bakın baldimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Bakın iki tane ve böyle köklü. Köklü setimiz arkadaşlar bunlar. Böyle bu şekilde. Ve şurada bir tesbihimiz var. Bakın. Bu da harika oluyor. Bunu böylece saksının, saksınıza hani koyduğunuz toprağın üstüne bunu yatırın. Her taraftan böyle sizlere dal kol atıp siz şey saksınızı e, bayağı bir çoğaltacaktır o. Evet bakın şöyle grasula türü. Yine aynı şekilde. Şöyle bakın pıtırcık var. Bu örtücü tür arkadaşlar. Herkese koydum ondan. Şöyle tütübans var arkadaşlar. Bakın tütübans. Tütübans diğerinde de vardı. Şöyle yine burrito var. Sarkıcı bir tür arkadaşlar bu. Bu da çok güzel böyle yapraklardan çoğalan bir tür. Bakın aralardan bebek vermeye de başlamış. Bu şekilde. Şöyle jeli var arkadaşlar. Jeli de böyle kızarıyor. Kıpkırmızı oluyor. Tabii ben bunu eve koyduğum için bu şekilde böyle renklenmedi. Şurada palmeri var arkadaşlar. Palmeri. Bu da çok güzel. Bak bir anaç, anaç gövdeymiş bu da. Harika. Bu da çok güzel sarı çiçekler açıyor. Diğer şeyde de vardı. Setimizin içinde de vardı. Aynı şekilde bakın aqualis var burada. Böyle. Harika. Çok güzel. Aqualis de böyle size güzel bir saksı olur arkadaşlar. Ve şöyle bakın. Viktor'umuz var arkadaşlar. Bu da Viktor. Viktor'la Aqualis arasında ne fark var arkadaşlar? Bu biraz daha kırmızı, o biraz daha morumsu. Bakın böyle kenarları biyeli biyeli, bu dal kol atarak çoğalan bir tür. Bakın aralardan bebekler gelmeye başlamış. Böyle bebekler atarak çoğalıyor bu güzelliğimiz. Harika çoğalıyor. Şöyle koyayım. Şöyle beş beş koyalım ki sayması kolay olsun arkadaşlar. Evet.
Ve şurada Lucia var. Lucia. Bu da kıpkırmızı oluyor böyle kıpkırmızı. Biraz rüzgara koyun. Evet, şöyle bir türümüz var arkadaşlar. Bu da böyle kalpli bir tür. Ve şöyle Letizia'mız var. Kızaran bir tür. Ve Vera, Vera var arkadaşlar. Vera Higgins. Bu bronzenin özel türlerinden. Bu daha da kıpkırmızı oluyor böyle. Koyulaşıyor. Ortası kızarıyor daha da. Ve şöyle bakın. Buz çiçeğimiz var. Buz çiçeğimiz de böyle biraz susuz kaldığı için böyle arkadaşlar. Tekrar fideleyip sulandığı zaman size bolca dal kol verip büyüyecek ve çoğalacaklardır. Evet. Ve şöyle aynayım var arkadaşlar. Bu da kenarları biyeli oluyor. Bu da çok güzel. Bundan da çok verim aldım arkadaşlar. Bakın böyle bebekli. Yani şimdi yeşil olduğuna bakmayın. Bunu biraz açık havaya koyun. Rüzgar estikçe böyle soğuğunu aldıkça kenarları kırmızı kırmızı olacaktır. Yeşille kırmızı da çok güzel yakışıyor birbirine. Evet, bakın burada da bir tane böyle var. Ve şurada var bir tane. Bu da çok güzel çoğalıyor arkadaşlar. Bu yapraklarını saksınızın üstüne kırın koyun. Her taraftan bebek verecektir bu. Ve şöyle bakın. Örtücü bir tür bu da. Bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Harika görünüyor. Ve şöyle arkadaşlar. Bu uykuda, bu Bangkoklu arkadaşlar. Bunun küçük olduğuna bakmayın. Bu açılınca kocaman oluyor ve her taraftan, her yaprak aralarından bir sürü dal kolu atarak sizlere yeni yeni bebekler verir bu. Ama Nisan gibi herhalde, Mart, Nisan gibi o zaman uyanıyor. O zaman da size güzelce böyle çoğalıp bir sürü türünüz şey yapar, böyle Bangkoklunuz olur. Evet, bakın bu da böyle bir tür. Ve şöyle bu da şey pulvinata. Ve bunu da koydum arkadaşlar içine. Ve şöyle şey var bir tane.
Bu biraz şey oldu ama bakın powder puff. Bu da çabuk büyüyor aslında. Bunu fidelediğiniz zaman bunun büyüğünü bulamadım arkadaşlar. Evet, yani türünüz çok olsun diye ekledim böyle. Ve yine şöyle kırmızı dikenli kaktüsümüz. Tavşan kulağı. Evet, bu şekilde. Bu şeyimiz de böyle arkadaşlar. Şöyle koyalım yine. Ve şöyle koyalım. Saksıda bütün olarak görün. O zaman daha da hoş görünüyor ve görüntü oluşturuyor ve saksılarınız şenlenecek arkadaşlar. Bunlarla bence kaçırmayın derim. Çünkü baharda bu fiyata, bu sukulentleri bu fiyata asla bulamazsınız ona göre. Evet, bakın çok güzel. Evet, şöyle. Evet. Bakın. Paraguayenseler. Şöyle koyalım. Şunu koyalım. Şu yeşili koyalım. Şunu koyalım. Aziz Allah, la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Evet. Powder. Şöyle Bangkoklu ve bu şekil pulvinata ve şu arkadaşlar. Evet, bakın güzel bir set size. Harika görünüyor hepsi. Şöyle göstereyim. Şahane renkli türler. Evet, özellikle yeni başlayanlar ya da böyle yeni sukulent edinen, edinenler böyle rengarenk bir setiniz olmasını istemez misiniz? Evet, bu şekilde. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.